Dünkü pozisyonun penaltı olduğunu gösteriyor bana. Çok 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 net. O yüzden ben Galatasaray'ı ilgilendiren bütün konularda Galatasaray'ın dışındaki kulüplerin her fırsatta işbirliği içinde her türlü açıklamada, şikayette bulunduklarını tespit ediyorum sadece. Başka bir şey değil. Yapabilirler. Her maçtan sonra da yapabilirler. Yapsınlar da, bu sorun değil. Ama ben bu tespitimi yaptığım zaman e, kimse de bundan rahatsız olmasın.
Şimdi hocam e, Thomas Reis'in Fenerbahçe maçının ardından yapmış olduğu açıklamalara bir bakmak istedim hemen siz o konuya değindiğiniz için. Şöyle demiş, hakem kararlarına değinmiş Thomas Reis ki o maçın ardından Samsunspor Başkanı da çok sert açıklamalarda bulunmuştu. E, ikinci pozisyonla alakalı bence penaltı değildi. Hakemin vermiş olduğu karar doğruydu, el yoktu. İlk pozisyondaysa şaşırdım. Hakem V A R tarafından çağrıldı. Yan hakem offside bayrağını kaldırdı. Kuralları bilmediğimden belki ama bence offside yoktu. E, kalecinin arkasındaydı Logi. E, golü de atan Musaba'ydı. Hakemlerle alakalı konuşmak istemiyorum. Geçen hafta da bizim adımıza hakem kararlarına damga vurmuştu pozisyonlar. Zeki'ye faul verilmedi birinci golde. Yine orada da hakem hatalarını konuşmuş yani.
Hayır sevgili Ceyda, e, bakın dünkü dünkü sertlikle e, oradaki oradaki orada bakın bir, bir saniye, ben ben özel ben özellikle e, Reis'i veya e, Yüksel Başkan'ı hele hiç eleştirmiyorum.
Hocam işte o maçın adrenali değil mi? Siz teknik adam olarak daha iyi bilirsiniz. Bilmiyorum.
Adamın canı yanmış ya.
Tabii ki.
Peki Fenerbahçe maçında kendilerine haksızlık yaptığını iddia ediyorlar değil mi?
Evet.
Evet, eğer orada bir haksızlık varsa, var da demiyorum bak. Fenerbahçe bu maçta hakemler e, rakibimizin aleyhine kararlar verdi diye bir açıklama yaptı mı? Yok. E, Beşiktaş Samsun'un hakkı yendi mi diye bir açıklama yaptı mı? Yok. Trabzonspor öyle bir açıklama yaptı mı?
Hocam bu o maç beraber, yani bu bir pek çok parametre yok mu?
Yok. Kulüpler, benimki bir tespit sadece.
Ama e tabii ki evet evet.
Ben ben şunu söylüyorum. Bu dönemde Galatasaray'ın lehine olabilecek e, açıklamaları Galatasaray kendini savunurken aleyhine olabilecek her konuda e, Galatasaray'ın dışındaki bütün kulüplerin, kişilerin hemen anında birleşerek Galatasaray'ın aleyhine o tür açıklamaları yaptıklarını görüyorum. Bu bir tespit. Bunların karşısında T F F'yi e, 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 göreve davet ettiklerini görüyorum. Bu da bu da bir tespit. Ben sadece bunun altını çiziyorum.
Siz özellikle Galatasaray'a karşı bu operasyonun böyle büyüdüğünü düşünüyorsunuz.
Hepsi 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 bu. Hepsi bu. Ya
Ya hocam
Yoksa başka takımın başına gelse
e, ya
şimdi ama
büyümezdi diyorsunuz.
herhalde Galatasaray geçen hafta hakemden şikayetçi olmuş. Geçen hafta onun şikayetçi olduğu hakeme hakeme bu hafta ödül gibi bir maç veriliyor. Dün hakem gerçekten kötü yönetmiş. Hem de bu hakemin e, Mehmet Türkmen olması daha da ilginç. Fenerbahçe'nin geçen sene yere göğe sığdıramadığı Mourinho'nun Fenerbahçe teknik direktörünün ya Türkiye'nin en iyi hakemi diye e, böyle öpücükler yağdırdığı bir, bir hakem bu hatalar bu hataları yapmış. E, Federasyon başkanı da o pozisyonu e, izlemeden ben geleceğim gerekeni de yapacağım diye hemen mesajlar veriyor.
Onun onun serzenişi şeyle alakalı hocam.
Geçen hafta
Hani federasyon başkanı sezon başlamadan dedi ya orta hakem hata yapabilir.
Para yapmayacak.
VAR'daki yapamaz dedi ya.
Evet.
Ona istinaden bir açıklama yaptı. Ceyda, ben şunu söyleyeyim. Bir kere Mehmet Türkmen standartı olmayan, poz, özellikle faul pozisyonlarında ne çalacağı belli olmayan, Kayseri Sporlu oyuncunun eline çarpan pozisyonda penaltı veren, VAR'a gitmeyen, VAR'a gitmeden penaltı veren, aynı pozisyon hatta daha neti Galatasaray'ın aleyhine olduğu zaman VAR'dan haber bekleyen, e, standartı olmayan, bence gelişmesini de hiç beklemeyelim. Çünkü Mehmet Türkmen'e vere vere bu bir sürü sorunlar oluşmaya başladı. Aşağı yukarı her maçta. Ya adam oyunu oynatacağım diye adamın bileğine basıyor, vermiyor faulü. Oyunu oynatacağım diye çekmeleri vermiyor. Bir de ya pozisyon vermediği pozisyonlarda iki tane oyuncu en az birer dakika şey yerden kalkmadı. Ya birer dakika oyuncu yerde kal- kalıyorsa mutlaka pozisyonda bir agresiflik var, bir şey var. Bunları vermiyorsun. E Kayseri maçında eline çarpıyor Galatasaray stadında, tak diye veriyorsun.
Aynı pozisyon, benzer pozisyon.
Çok benzer. Hatta Kayseri maçındaki bence daha masumane. Burada e, pozisyonun içerisinde ve etrafında olan oyuncular eyvah penaltı verecek diye hareket yaparken VAR'dan bir beyefendi diyor neye uydurdu, neye sığdırdı pozisyonu. E, ha Samsunspor penaltıyı atar atmaz o değil. Biz burada yorumcuyuz. Gördüğümüzü, doğru inandığımızı yorumlamak zorundayız. Söylemek zorundayız. Oradaki pozisyon penaltı kardeşim ya.
hocam
Yani hocam bunu bir yere şey olarak söylemiyorum. Yani işte kural şöyle diyor. Ya ben de on beş sene Süper Lig'de oynadım. Benim başıma da geldi. Ya eğer o pozisyonda eli de açık Kazımcan'ın, topun gidiş yönünü de etkiliyor. Net penaltı yani bunun artık tartışmaya bir tarafı yok yani.
şimdi bunu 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 zaten tartışmıyoruz.
Hocam zaten o konuyu tartışmıyor. Hocam sonrasında yaşananları tartışıyor.
Benim benim he benim benim Mehmet Me, Me, o
Ya o Thomas Rice'ın açıklamalarına
Ya da işte diğer
Thomas
e, anlıyorum
kulüplerin
hiç hiç
anlıyorum.
yapmış olduğu.
hocam bak hoca kesinlikle haklı. Hocaya zerre kadar eleştirim yok.
Ama neden yapmıyor diyorsunuz diğer maçlarda da?
Başkanı başkanı hayır, ben sadece şunu şöyle bir tespitte bulundum.
Ama kulübenin tepkisini gördün mü hocam?
Hocam hocam bakın aynı tepkileri biz hep verdik. Hocam orada o, o hocaya en büyük anlayışı ben göstereceğim ya. Yaşadığım şeyler çünkü. Benim anlatmaya çalıştığım Türkiye'de şöyle bir e, anlayış var. Yani konu şimdi Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon konusuna gitmesin. Biz de bazen Birinci her zaman daha fazla hedef tahtası olur. Herkes birinciyi hedef seçer, onu indirmeye çalışır. Ben bunu da doğal karşıladığımı söyledim. Ama bütün bunları yaparken bizim açıklamalarımızda da bir standart olsun. Benim Futbol Federasyonu'ndan beklediğim şu. Mehmet Türkmen bir FIFA hakemi ya.
Evet.
Bir FIFA hakeminin dün yaptığı bir sezonda yapılmayacak hakemi,
Neden derbi yönetmediğini belki bir
Ya.
bir sezonda yapılmayacak hatayı bir maçta yaptı hocam ya.
kez daha anladım.
Evet.
Kalkıp da gelince hesap sormanın bir anlamı yok. Bizim federasyona, M H K'ya şu hesabı sormamız lazım. Böyle bir hakemi sen nasıl FIFA hakemi yapıyorsun? Kim istedi bunu?
İşte geçen hafta da ama şu yüzden eleştiriyorduk.
Ki
Neden bizim FIFA kokartlı hakemimiz bu derbi mücadelesini yönetmiyor diyorduk.
o o e, sevgili Ceyda, bizim sorunumuz şu. Bakın kalite. Bizde kalite yoksa onun adına FIFA hakemi de koysan, ona diplomalar da versen, FIFA lisansı da versen o aynı kalitede. Şimdi e, eskiden bizim Avrupa'da bile her Avrupa Kupası veya milli maç haftasında görev alan iki üç tane hakemimiz vardı. Şimdi bir tane hakemimiz yok. Bizim buraları konuşuyor olmamız lazım. Biz federasyonun her maça gönderdiği o hakemlerde ödül ceza yönetmeliğini uygulamıyorsak, onlara hak etmediği bütün maçları veriyorsak, kötü yönettiği bir maçtan sonra bile onları ödüllendiriyorsak bu hakemler düzelmez. Bizim bunları konuşuyor olmamız lazım. He, Galatasaray, Galatasaray bunu ister mi? Kesinlikle istemez. Kesinlikle istemez. Ben onun da bilincindeyim. Ama ne yapsın Galatasaray şu an, ya bu maçı tekrar edin mi desin.
Galatasaray'a bir şey diyen yok ki hocam.
E o yüzden o o o o o, o yüzden o o o yüzden bu hakemi bu bu hakemi bizim başımıza bela eden kişi de Mourinho.
Biz oynadığı oyunu övüyoruz. Samsunspor'u biz hakem kararının maçın önüne geçtiğini anlatmaya çalışıyoruz.
Çok net.
Yok hocam, Mourinho'dan önce de vardı bu.
Yok vardı da hocam, Mourinho'nun o övgüleri sonrası FIFA hakemi oldu gitti hepsi.
Yani.
Yani herkes kendi çıkarını düşünerek bu ülkede bu ülkede açıklama yapıyor. Herkes her şeye tamamıyla kendi çıkarı açısından ya, ya, ya,
Bu zaten Türk futbolu, bu ülke olarak, Türk
Hocam herkes
yaklaşıyor.
futbolu olarak sorunumuz, evet yani.
kendine yonttuğu için oluyor bu zaten.
E, evet, o, o, o yüzden
Diyorum ya, programı şöyle açtım. Biz penaltı desek de kimse mutlu olmayacak. Penaltı değil desek de kimse, herkesi mutlu edemeyeceğiz.
ama şu, şu, şu var. Ben doğruyu söylüyorsam ben mutlu oluyorum.
E tabii ki.
Benim için önemli olan o. Yani herkes tamamıyla o, o doğrunun peşinde koşuyorsa biz çözeriz.
Zaten işimiz de bu. Evet.
Biz her şeyi çözeriz. Orada hiçbir sorun yok. Bizde bizde e, e, öyle bir gençlik var ki o gençlik o kadar yetenekli bir genç ki orada e, gençlik ki oradan iyi futbolcu da çıkar, iyi hoca da çıkar, iyi hakem de çıkar. Ama biz çıkarmamak için uğraşıyoruz. İyi yönetici de çıkar.
O zaman şöyle oluyor hocam.
Özellikle belli bir seviyeye gelmeye çalışan Anadolu takımları, yatırım yapan Anadolu takımları böyle kararlar verildikçe diyor ki ya biz bir sürü plan yapıyoruz, iyi oyuncular getiriyoruz. Konferans liginde dört maçta üç galibiyet, bir beraberliğimiz var. Galatasaray deplasmanına gidiyoruz. iki ikiye getiriyoruz oyunu. üç iki oluyor. Bir hakem çıkıyor. Bizim, bizim bütün emeğimizi, hevesimizi kırıyor. E o zaman da Yüksel Başkan şöyle de diyebilir. Ya ben niye yatırım yapayım ki? Adam zaten Serzeniş'te tribüne on beş bin kişi zor geliyor. O kadar da iyi kadrosu var.
Konferans Ligi'nde lider.
O kadar iyi kadrosu var, eksik kadrosu var. Biz de bir hakemin kararı yüzünden program başladı. otuz dakika oluyor. Hakemi konuşuyoruz. Sané'yi konuşamadık daha. Osimhen'in müthiş golünü konuşamadık.
Konuşacağız onları da.
Salı günü ne olacağı konuşamadık. Kadro derinliği Galatasaray'da niye bu duruma geldi konuşamadık. Galatasaray'ın acaba fiziksel anlamda sorunu mu var? İkinci devreler hep oyundan düşüyor. Daha doğrusu gol yiyor. Bunları konuşamadık.
Hocam bana çok güzel ipuçları verdiniz. <laughs> Bunların hepsini soracağım size.
Ha yok. <laughs> Hayır yani Samsunspor'un nasıl geri döndüğünü, işte Emre'nin müthiş performansı var, golü asisti.
Evet. Performans.
Galatasaray Sané ki bence geldiğinden beri geçen hafta da ilk yarı müthiş oynadı.
İnanılmaz.
Bu, bugün de özellikle ilk yarı müthiş oynadı. Abi bir adam geliyor, durun bir dakika diyor, beni konuşacaksınız. Bizi konuşturuyor hocam. iki üç gün daha bunu konuşuruz öbür maç gelene kadar.
O, o,
Maalesef böyle bir çarpık bir düzen futbol içerisinde bu hakem kararları her dakika önümüze çık.
biz
Sadece burada değil ki hocam, P T T'de öyle ikide üçte falan adam bir offside'ler veriyor. Bugün gelmeden önce Bursa'nın ikinci attığı bir gol var hocam. Adam normal golü vermedi offside diye. Yani hakem kaldırdı. Yani böyle enteresan bir hakemlerle karşı karşıyayız. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani yoksa tekrar şuna mı döneceğiz? Kaliteli var hakemleri tekrar gelsine mi döneceğiz? Kaliteli ama. Çünkü yok Ceyda, kimsenin kimseye güveni yok. Herkes hocanın dediği gibi kendine yontuyor.
Tabii.
O zaman biz tekrar başkanın da deyimiyle kardeşim VAR'daki hata yapmaz, o zaman biz bulabilecek miyiz? Biz bunu denedik, başta iyi gidiyordu. Sonra o da belli bir seviye aşağı indi. E bu gidişat yine VAR'da yabancıya gidiyor ya.
hocam çözüm çok basit. Biz hep biz diyoruz ki herkes için adalet.
Nedir o?
Evet.
Ağzımızdan çıkanı uygulamaya çalışırsak çözümü biz bulduk demektir. Biz de herkes için adalet diyen hiçbir kulübün şu an gerçekten bu motonun arkasında durup önce herkes için adalet istediğini görmedim.
Galatasaray'da geçen sezondan beri. Evet.
Herkes önce kendi için istiyor.
Hocam canı yanan federasyona
Çok haklısın.
Şimdi, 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 şimdi ben diyorum zaten her hafta birileri oraya gittiği için orada da bir çözüm yok.
gidiyor zaten. Şikayete.
İşin başında olanlar kendi görevlerini zaten yapmıyorlar. Demin onu söylüyorum. Mehmet Türkmense, Mehmet Türkmen geçen sene o çıkışı yaptığı anda biz Mehmet Türkmen konuştuk burada. O zaman doğru konuşmuş olsaydık veya o zamandan bugüne doğrular yapılmış olsaydı belki de Mehmet Türkmen ya bu seviyeye gelmeyecekti. Canavarı kendimiz yarattık. Bu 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 bu, bu işle
E geçen hafta daha çok uzakta değil. Geçen hafta Galatasaray derbi mücadelesinde e, canım yandı diyerek maç sonundan itibaren gündemde tutmaya çalıştığı bir konu vardı ki federasyona da gitti. E, Ziraat Türkiye Kupası kura çekimine katılmadı bu sebeple e, derbi mücadelesinde yaşanan hakem hataları sebebiyle protesto etti Galatasaray.
Evet. Protesto etti, evet.